Hepinize Lezzetli Madlı kanalımdan merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, yine değerli takipçilerimizden Gizem Hanım bizden Torku Miniki'nin lezzetli mi testini istemişti. Bu ürünü beğenip beğenmeyeceğimizi merak etmişti. Biz de e, Torku'nun Miniki olan çikolatasını aldık. E, bu ürünün lezzetli mi testini gerçekleştireceğiz. E, bir de bu ürünün e, farklı bir paketi daha vardı. Onun fiyatı daha pahalıydı. sekiz buçuk liraydı. Yalnız bunun fiyatı daha uygundu. Hemen bunun da fiyatına bakalım. Biz bunu kaça almıştık? dört buçuk liraya almışız biz bu ürünü. Bir de bunun poşette olan büyük olanı vardı. Bu da sekiz buçuk liraydı. Bu çubuk çubuk olan yani minik şeklinde. Bir de şöyle küçük küçük şeker gibi olanları var. Bayram gibi şeker gibi olanları. Ama biz e, Miniki'nin bu ürünü almayı tercih ettik. E, Torku'nun Miniki'nin ürünü şu an lezzetli testini gerçekleştireceğiz. Şuraya yani dış görseli gayet güzel, gayet hoşuma gitti. Şu şekilde şunlar görmüş olduklarınız e, kalp şekli vermişler. Yani böyle normalden baktığınızda hani bir ineğin sırtındaki alabolalar gibiymiş gibi hesap edebilirsiniz ama normal e, ona benzetmişler. Yalnız şu şekilde kalp şekilleri vermişler. E, yine burada şöyle netleştirmek gerekirse e, D vitamini, kalsiyumlu yine bir inek resmi yapmışlar. Bol bol sütlü, içerisindeki sütten kaynaklı olması gerek. Ee, içerisinde diyor ki sekiz adet var. Ee, sekiz tane içerisinde Torku'nun Miniki'nin minik çikolatalarından varmış. Şu şekilde bakmış olduğunuzda da şöyle netleştirmek gerekirse e, içerisinde enerji ve besin ögeleri yer almakta. İthalatçı firma Konya Şeker Sanayi Ticaret A Ş olarak e, yazıyor. Burada da yine şöyle netleştirmek gerekirse tekrardan yine içerisindekiler bölümü ve gıda endüstrisine uygun olup olmadığını göstermişler, yazmışlar. Yine hemen şu şekilde netleştirmek gerekirse içerisindeki bölümü de burada yer almakta. yetmiş iki grammış. dokuz gramdan sekiz adet bulunuyormuş içerisinde. Hemen açalım şu şekilde kabını. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir kilidi var. Yani açılıp açılmadığını anlatabilmek için öyle bir kilit yapmışlar içerisine. E, zaten altı da şu şekilde. Yani o ki içerisinden almasınlar diye. E, şöyle açmak gerekirse bunu. Şöyle içini göstereyim size. İçi boş. Şu şekilde sekiz tane minik minik çikolatası var içerisinde. Torku Miniki. Ee, içerisindeki bol sütlü olma mevzusunu da size hemen anlatayım. Ee, şöyle görüyorsunuz, her birinin üzerinde son kullanma tarihleri net bir şekilde yer alıyor. Şu şekilde görebilirsiniz. Yine aynı şekilde kutunun dışarısında ne varsa içerisindekilere aynı şekilde var. Yani aslında bunlara birer maliyet dört buçuk lira değil de bunun maliyetleri biraz daha düşürüp bunu üç buçuk liraya satsalar daha güzel olur. dört buçuk lira biraz pahalı geliyor. Yani şu kablolar içerisindeki jelatinler, üstündeki boyalar şekilde tamamıyla maliyet. Ama yapacak bir şey yok.
Şu şekilde çikolatanın içerisinden aldığımızda da bir, iki, üç, dört, beş. E, Torku olarak zaten burada yazıyor yine. Kendi e, şeyine eklemiş. Reklamını buraya eklemiş, markasını eklemiş. Bunu biz üretiyoruz demiş. E, şöyle çıt kırıldı mı? Evet, kırıldı. Şu içerisindeki olmuş olduğunuz görsel e, bu süt. Yani çikolatasında da süt var ama bu içerisindeki de süt. Yoğun bir e, süt karışımı söz konusu. E, tadına bakmak gerekirse şöyle ufak parçanın tadını gel bakalım. Çikolatası gayet güzel, gayet kıtır. Lezzetli mi diye sorarsanız kesinlikle çok lezzetli. Yani kendini yedirecek, yedirebilecek bir çikolata. Gayet hoş ve gayet lezzetli bir çikolata olduğunu söyleyebilirim. Hı. Öyle arkadaşlar. Gayet hoş, gayet lezzetli bir çikolata söz konusu. Ama dört buçuk lira gibi bir rakam. Yani şunun tanesi yirmi beş kuruş. elli kuruş satılırsa elli kuruş bir, bir buçuk, iki, iki buçuk, üç, üç buçuk, dört lira. Maksimum fiyatı. Yani şunun tanesini elli kuruştan aldığımızı varsayarsak. Ama bence dört buçuk lira değil de yani şu üzerindeki görselleri falan biraz daha düşürüp maliyeti biraz daha azaltıp fiyata yansıtmaları daha güzel olur. Çünkü dört buçuk lira değil üç buçuk lira olsa belki daha çok satışı gerçekleşir bu ürünün. Yani geri kalanındayım da. Evet arkadaşlar, Torku Miniki ile alakalı lezzetimi testimizin de sonuna geldik. Ee, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımız hakkında herhangi bir düşünceniz varsa bize yazarsanız çok seviniriz. Bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.